Korkulu köprü. Sen korkulu köprüden geçtin mi? Cümle cihanın korkusu. Korkularıdır bir ömrün, bir baştan bir başa doğru süren yolunda. Baktığında yüz yüze gelirsin, bir dost ile göz göze. Bir köprü vardır, tırmanırsın merdiven merdiven. Yorgun, dalgın, argın, sonsuz bakışlarda koşuşursun durmadan. Hayat öyledir. Umut ister. Umut da ekmek ister. Nasıl tepeleri görmeli, nasıl dağların aşmasını bilmeli. Geçen ömründe, ömrün yolunda, yaşamın her nefesinde ardında güçlüğün, çalan bir saatin, sevgiliye yaklaşan bir vakitin, kollarını açtığında sarılmaya yaklaştığının farkındasın. İşte sevmek budur. İşte köpründen geçmek budur. Uzaklara bakan keyifli seyreder. Kimi kürek çeker, yere düşen, suya düşen, kimi umuda bakar, bir el tutunmaya, bir ağacın dalı gibi. Ömür bir kuştur, uçar, gözler pırıl pırıldır. Can gözünü açmış ise görür, gözler kör ise umudun gözleri, kalbin gözleri. Her yer buluttur, sis dumandır, her yer karanlıktır. Aşkın dumanı olmalı, tütmeli bacasız. Keyif içinde sevgili, korkusuz, kuşkusuz yaşamalı aşk ile. Beşikten başlayan Devamı vardır mezara kadar. Yarın tenha kokularını bilen, her köşe başında geçtiği yollarında geçtiğini bilen, uzanan köprüye köprüden geçtiğini bilen, ağır varlığını aynı hızda koyan, varlığından geçen, koşan koşan, umutsuz kalmamak, beşikte bile umutsuz kalmamak, İçinde ne şek ne şüphe olmalı, tereddütsüz geçebilmeli. Ey beyhude gönlüm diyen, seninim diyen yürür, yürür. Hayal kırıklarına inat, yürümeyi bilmek, iki büklüm olsan da iki büklüm yürümeye inat etmek. Buyurun işaretlerini görürsün, az kaldınız, yaklaşmaktasınız diye. Geçerken koltuğuna alan başını, ne güzel yürümesi vardır. Gözlerine baktığında bitecek olan hasretini bile bilen, ya baktığında masaya, kanla gözyaşlarını gören, kağıdına damlamış, yazdığı kağıda, şiire damlamış gözyaşları. Herkes bilet çekiyor. Bir yerlerden geçeceğim, bir kapılar açacağım diye. Ya elinde bileti olanlara ne demeli? Saati vakti çalar saat ile ayarlanmış. Tuna nehrine var, Kızıl nehrine var. Hangi nehre varırsan üzeri pullanmış nur nur ile. Küfeylan olan bile fırlamış. Bir dağı ile dağı aşmış. Ya baktığında sevdalı, sevdalı gönlüme, sevdaya düşenlere, ne haldesin şimdi, ne haldesin? Ayaklarım delik, deşik.
Kurşun yaraları mı bilemediğim, ya ayakkabılarım yılların yolunu almış, delik deşik. Baktığında sıkıntılı kederine ağlarsın. Sonra ben Yusuf muyum dersin, kuyunun içinde miyim? Sabunlar bulursun. Görürsün uzaklarda bir vapur ya da bir kayık. Gemi olmalı gemi dersin. Mevsim dört mevsimdir. Kış ayında baharı, baharı düşlemek. Sevincini yaşarken gamzeden ışık akıyor. Bakışlarından nur damlıyor. Balkır balkır. Gecenin huzuru ne güzeldir kollarında sabaha kadar. Ömrün mutluluğu ne güzeldir sonsuzluğunda. Ateşe düşen bağdaş kurup ateşi öpüyor diyen benlim aptal. Sıcak dudağının ateşinde gözlerim, gözlerin yağmurunda, kipriklerinde ıslanıyor. Mutluluğundan kafayı sıyırmış, aklı başında olmayan bir derviş geziyor, geziyor. Efkarı bastı mı? Alıyor eline bir kadeh, birlik oldu, dem oldu, hak oldu diyen, enel hak deminde aşk, aşk diyen, hünerli ustanın eli parmağı, bakıyorsun, bal tadıyor bal, bakıyorsun, aşkından zehiri bal ediyor. Aşkın ile zehirlenen ölümden korkusu olmuyor. Yürek yıkacaksa bu köprüler yaksın. Yürüyenleri üzerinde aşağı atacaksa atsın. Çıktığın merdivenlerden basamakların, yürüdüğün gökte basamakların ayağını kesen, nasıl da semahını dönüyor, aşıkların yolunda bir bir koyulmuş, güzel vatanında bir baştan bir başa köprü olmuş. Korkusu olur mu korkutanlar, köprüsüzsünüz diye, köprüsüz kaldınız diye korkutanlar.
Gemimiz yalnızlık değildir. Eski liman, yeni liman birdir. Geçip de gidenler gidiyor, geçtiği köprüler ne güzel. İstersen yakıver geçtiğin köprüleri, kanadını açan kuş misali. İmkansızlık yok orada, yok orada benim aptal. Kıyamet günü, kıyamet günü derler. Aşkı yaşayanlar, aşkı yaşayanlar. Şiir okuyan ve seslendiren Hasan Aksu.